Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte tüm Superbear'daki tüm gizli yerleri göstereceğim arkadaşlar. Hazırsanız geçelim arkadaşlar, bir şey demek istiyorum. Ben dün canlı yayın açmıştım. Arkadaşlar testi. Arkadaşlar sesi böyle çok kötüydü yani. Bir de kesildi arkadaşlar. Çünkü bu testi o canlı yayın. Yani ilk defa canlı yayın açtığım için yani sesi ben böyle kötü yapmadım. Kendisi oluyordu. Bir de canlı yayın kesildi ama hala sizle oynamıştım partiye gelenler. Murat Kan YT2 gelmişti. Bir de yerleri unuttum da Murat Kan YT2 de gelmişti de başkaları da geldi. Neyse. Video geçelim hazırsanız. İlk burada tek gizli yerler değil, gizli detayları da göstereceğim. Başlayalım. İlk gizli detayımız şurada. Şu salıncağı şöyle yaptığınızda, kamerayı aldığınızda şurada bir şey yazıyor. Swing is bug. Bu bug mı diye bir şey yazıyor işte. Swing is bug. Şu gizli detayı da artık anlamışsınızdır. Diğer gizli detayımız, yani gizli yerimiz ise şuradan şöyle bakın. Bir tane kare var görüyorsunuz. Bakın şuradan şunu girebiliyorsunuz. Bu gün yakında güncellemeyle burası açılacak. Burası bambaşka bir yer olacak yakında güncellemeyle. Haber öyleydi. Discord'dan haberi aldım ben. Şöyle devam edelim. Diğer gizli detayımız, şuna vuramıyorduk eski sürümünde. Artık vurabiliyorsunuz. Diğer gizli yerimiz de şurada. Bir dakika. Şöyle geçelim tam. Arkadaşlar bu arada bakın zor değil. Kamera modunu alın mesela bakın. Bir dakika ya. Nerede? Ha, bakın burada bir tane çukur olacak. O çukura içine gireceksiniz bakın. O çukurun içine girdiğinizde böyle bir tane yer var. İşte mesela bunu okumak isteyenler okuyabilir. Tamam, şu da var. İşte böyle kolay. Bakın burada kafes var. Burada mor bal ortaya çıktı. Burada arkadaşlar bu güncellemeyle buraya yıldız eklendi yani. Buraya bir şey eklenecek herhalde. Çünkü yıldız eklendiyse yani bir şey var bence. Neyse. Arkadaşlar şu an canlı yayın açmıştım arkadaşlar. Tek bu arada beyaz bir şey çıkıyordu yani kötüydü yani. Ben bir tane X Recorder'la canlı açtım. Diğer canlı yayın açacaksam X Recorder Live'la hayır, Mobizen Live'la açacağım neyse. Diğer gizli yerimiz Big Rooms. Yani bunu herkes biliyor. İki tane yol var. Zor yol ve kolay yol. Zor yoldan başlayacağım. Zor yol şöyle arkadaşlar. Şuradan gidiyorsunuz. Sonra şuradan şöyle gidiyorsunuz. Şöyle gidiyorsunuz. Şuraya tırmanıyorsunuz. Sonra şuradan şuraya geçtiğinizde şöyle geçiyorsunuz. Bir dakika ya.
Sonra şuradan şöyle şöyle yapıyorsunuz ve Backrooms'a gidiyorsunuz da tekte yapamıyorsunuz. Çünkü zor yani. Dediğim gibi bu arada arkadaşlar çoğu kişi taşla oluyor diyorlar ama arkadaşlar hayır, yani taş olmadan da oluyor. Yani oyun yapımcısı aslında taş olmadan yapmamızı istedi. Mesela o gittik. Yani taş olmadan yaptı da birisi YouTube'da işte Backrooms'ı ilk keşfederken bir dakika önümüze siyah ayı çıkmıştı. Fark ettiyseniz. Neyse ne diyorduk unuttum. Ha arkadaşlar ilk Backrooms'ı keşfeden kişi yalan attı herkese. Taşla gidiliyor dedi. Herkes inandı. Sonra da herkes taşla gitti. Gitmeye başladı ama taşsız gidiliyor aslında. Yani taş koysanız hiçbir fayda olmayacak. Aynı şey. Neyse bakın az önce şurada da bir tane siyah ayı çıktı. Sandığı bulduk. İşte böyle kapsulat fırlat mıdır ne? Burada siyah ayı var. Şöyle geçelim mesela. Arkadaş bu arada iki kere önümüze siyah ayı çıktı. Bir dakika. Burada da bug var. Şu var ya bakın. Şurası hani siyah ya, bir dakika. Bakın. Bakın. Şurası bakın siyahtı. Böyle bir şey oldu. Arkanıza baktığınızda arkamız siyah oldu arkadaşlar. Gördünüz mü? Şimdi bakın arkama gitsem şimdi arkam siyah olmayacak. Bakın böyle oldu yani. Bir tane şey var. Neyse işte burada mesela çıkış yok yazıyor. Ya da arka... Oy gördüm. Az önce de çıktı. Bu da korkunç değil ya. Yani genelde karakter korkunç değil işte. Ses korkunç yani çocuklar için. Yani böyle 4-5 yaşındaki çocukları korkutabilir ama yani genelde korkunç değil. Bakın mesela burada pati var. Behediyor yazıyor yani arkandayım. İşte böyle bu arada kasmasın. Bu arada güzel yorumlarınız için teşekkür ediyorum. İşte böyle mesela bakın. Neyse diğer yol kolay yol. Kolay yol Backrooms'a gidilişi böyle arkadaşlar. Bakın kolay yolu şöyle. Yani tekte gidiyorsunuz. Hata falan yok. Yani bu gerçek yöntem değil. Gerçek yöntem o zor yöntemdi de kolay yöntemi de keşfetti. Bakın. Bir dakika şöyle geçiyorsunuz. Bakın. Bakın. Taş gelecek ve onun biraz önüne gittiğinizde taş ala geliyor. B'ye tıklayacaksınız. Şuraya gidiyorsunuz. Bir dakika ya. İşte şu taşı alıyorsunuz. Ben bir tane bug videosu göstermiştim. Shortlarda bir dakika bakın. Şöyle yapıyorsunuz işte. Bir tane taş alıyorsunuz. Şöyle yapıyorsunuz.
Daha sonra sizin içine geliyor, sonra şuradan düştüğünüzde Backrooms'a gidiyor zaten. Bir dakika ya, durduramadım. İşte böyle arkadaşlar Backrooms'un gidiliş yolları. Şimdi gizli yerlerimizi gösterelim. Diğer gizli yerimiz nadiren oluyor. Yani nadiren değil de bakın. Şu tavşan var ya. Bakın araba görevi olduğunda hile var burada. Yani hile yapabiliyorsunuz. Hani bu araba var ya. Arkadaşlar bu göreve gittiğinizde aslında yani bunu az kişi biliyordur. Tabi bu güncellemeyle eklenmedi. 1.9.1.9.9.1 sürümünde bile vardı yani. Ben onu ilk keşfettiğimde 1.8.8.3 müydü neydi öyle şeydi. Neyse. Bakın şurada bir tane altın araba var işte. Bu arabayı kullanabiliyorsunuz yani mesela. Ama tabii çok hızlı. O yüzden çok kaza yapabiliyorsunuz yani, böyle duvara çarpabiliyorsunuz yani. Bir dakika. Hayır. Tamam. Bismillah. Ay. Bakın işte böyle görevi yapabilirsiniz de ben araba kullanmayı bilmiyorum Süper yani zor benim için. Bakın mesela şuna giremedim. Sıkıntılar oluyor işte. Ay. Neyse ya, zaten olmuyor. İşte böyleydi bu detayımızı da. Bu detay güzel olmuş. Yani. Diğer gizli yerimiz ise bu arada oyunda yumurtalar da var. Yumurtaları göstereyim. Bakın diğer yerimiz, gizli yerimiz ise şu. Şuraya geçtiğinizde bakın burada yeşil ekran efekti var. Eğer bunu bilgisayarda yapabiliyorsunuz. Bakın hani burada işte böyle korku filmleri falan arka planlar yeşil ekrana çekiliyor. Mesela şimdi bu her yer yeşil ya, siz Photoshop'la arka rengi After Effects mi ne işte arka planı değiştirebiliyorsunuz sanki şehirdesiniz gibi. Ama bilgisayarda oluyor ve para lazım. Paralı uygulamalar. Burada yumurtalarımız var. Şöyle tamam. Arkadaşlar. Diğer gizli yerimiz Bemote çölünde altın araba. Altın araba bir sefer farklı bir yerde. Bemote çölünde farklı bir yerde ve o görevde neydi lan? Ha, görevde farklı yerde. Bakın Bemote çölünde altın araba orada değil. Şurada arkadaşlar. Şuraya geçelim. Böyle arkadaşlar. Şöyle geçelim. Tam bakın. Bir dakika. Şuradan geç. Şöyle tam. Şuradan geçiyorsunuz. Bakın altın araba bu şurada. Şöyle ya. Bir dakika.
Tamam bakın şurada. Bir dakika ya. Hayır şurada değil ya. Ha şurada bakın. Şöyle bir tane altın arabamız var. Bunu da kullanabiliyorsunuz. Burada şalter, hayır yukarıda şalter var. Bir dakika. O güzel fotoğraf yaptım neyse. Bir dakika şöyle geç. Ha bakın burada şalter var. Bakın bu şalteri açtığınızda merdiveni girebiliyordunuz. Bir dakika ya. Bir dakika ya. Ha. Güzel bir tane fotoğraf yaptık şöyle mesela. Şunu da çekelim, güzel fotoğraflar oluyor. Neyse. Bu arada yeni güncellemede bu kapı açılacak da. Bir sonraki güncellemede değil. Yani çok güncelleme olduğunda açılacak bu da. Yani her şey büyüyecek. Oyun 1 GB'e çıkabilir hatta. Yani mesela 2027 yılında belki oyun 2 GB 1 GB olabilir yani. Neyse şu an şuna geçelim. Diğer gizli yerimiz koca evde. Bir dakika. Oha bug var. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar, az önce bug yaptım. Bir dakika ya. Ya gidemedim işte. Bir tane bug yapmıştım da neyse. Bakın koca evde bir sürü detayımız var. Arkadaşlar. Şu an geçelim. İlk detayımız şurada. Bakın kolay bir detay ilk detay. Şu an şöyle çıkıyorsunuz. Şöyle. Bu arada arkadaşlar yeni fragmanda artık video satmayacağım yani. Videolar bittiğinde işte kafalarımın göre kimseye söylemeden işte atacağım, sürpriz olsun diye yani. Bakın arkadaşlar diğer gizli detayımız şu. Şöyle. Hayır ya bu uçak değildi, yanlış yaptım. Yukarıdaki kart uçağı alacaktım. İşte şuradan yukarıdaki kart uçağı alıyorsunuz. Bakın burada koca evde benim bildiğim 3 tane detay var. Bakın. İlk önce şuradan şöyle çıkıyorsunuz. Şu kart uçağı alıyorsunuz ve bir dakika bismillah. Oha! Oğlum içeri girmiştim. Aa tekrar binebiliyorum. Ha.
Bir dakika. Ha tamam. Şuraya çıkıyorsunuz işte. Sonra bakın şuradan şuraya giriyorsunuz. Bakın burada böyle bir şey var. Bakın İngilizce'de bir şey yazıyor. Shapes and colors the likes of which never diye bir şey yani şekiller, renkler falan çok göz çekici falan neyse. Diğer gizli detayımız bu sefer gizli detay arkadaşlar. Şöyle yukarı çıkıyorsunuz. Bir dakika. Tamam. Yani kar uçak alıyordunuz. Bu da bu yalan mı gerçek mi bilmiyorum. Yani genelde gerçek değil. Bir dakika ben niye bu kadar uçağı alıyorum? Bu arada oyunda yani ben kar uçak sürmeyi bilmiyordum. İşte oyunda Super'da. Artık öğrendim ama arabayı çok zor yani. Yarışta çok zor benim için. Hayır. Tamam. Şuna basayım. Tamam. Ben hani eve gidecektim ha. Bakın kar uçakla aynaya gidiyorsunuz, tuvaletteki aynaya. Bir dakika hayır. Ha. Bir dakika. Kar uçak gözükmüyordu. Ha evet bakın. Kar uçak gözükmüyor arkadaşlar. Bakın ben burada kar uçaktayım. Burada kar uçak gözükmüyor. Sanki hile yapmışım gibi. Bakın mesela bakın. Yani kar uçak gözükmüyor. Bu bir. İkinci şeyimiz ise yani ben bu 11 nokta bakın vampir gözleriyle vampir ayısını koyuyorsunuz. Hani Süper'de vampir gözleriyle vampir göz ayıları var ya. Sonra aynaya geçtiğinizde gözükmüyordunuz. Yani 11.1.3 sürümde böyleydi. Herhalde güncellemede kaldırılmadı yani bilmiyorum. Genelde böyleydi işte vampir hani aynada gözükmez ya. Siz de vampir gözüyle vampir ayısı olduğunuzda siz de gözükmüyorsunuz. Diğer gizliyimiz dördüncü, onu unuttum. O çok güzel bir gizli yer. Çok güzel. Bu eskilerden kalma. O kadar çok eski bir gizli yer ki. Bakın şurada bir tane çukur var. Şöyle geçiyorsunuz ve yukarı çıktığınızda ninja kaplumbağalar karşınızda. Bakın. Burada bir tane çizgi film vardı. Hani ninja kaplumbağalar falan işte onlardan yani herhalde reklam mıdır ne? Bakın şöyle hepsini bir dakika. Oy! Abi bu sefer güzel bir fotoğraf çektim. Ha! Ses ne? Bak! Arkadaşlar sesi duydunuz mu?
Arkadaşlar oyun kastı, çok ses geldi. O neyse artık Allah bilir. Neyse. Koca evdeki gizli detayları, gizli yerleri göstereyim. Başka nerede vardı? Başka. Şu an başka yoktu herhalde. Var da. Herhalde unuttum. Ha. Arkadaşlar bakın. Bu gizli yer mi detay mı bilmiyorum ama gizli bir şey işte. Yani kimse bunu düşünmedi. Çünkü oyunun ilk başından beri o öyleydi de multiplayer güncellemesinde değişti. Hiç kimse şu kapıların içine girmemizi denemedi. Ama girilebiliyor arkadaşlar. İyi haber, girilebiliyor. Bakın şuradan şöyle geçin. Arkadaşlar önce bir tane daha gizli detay var. Yapabilecek miyim? Bakın şöyle bir tane ayı var. Arkadaşlar elmaslı ayı diye bir şey var. Da yani yapabilecek miyim? Bismillah. Yapamadım çünkü kastı. Genelde ben bunu elmaslı yapıyorum. Şimdi kastığı için yapamadım. Bakın bu kapı açık. Güncelleme de açıldı bakın. Bu da bir tane böyle işte konuşabiliyorsunuz. Bu evin diğer tarafı da şöyle. Ama bir tane daha evimiz var. O evde ateş var. O evimiz de şu. Bakın şu ev. Bakın şurada ateş falan var işte. Neyse. Araba nerede şu an? Ha, bakın bu bir tane araba alıyordunuz da. Bakın bir dakika. Ay dur oha. Araba gitti. Bildiğin gitti abi. Neyse. Bakın şu arabayı şöyle yapıyordunuz. Bir dakika ya. Bakın. Şu arabayı kürsünün altına alıyordunuz. Bir dakika ya. Bir dakika. Girilmiyor ya. İşte arabayı kürsünün altına alıyordunuz. Sonra arabayı biniyordunuz, binemiyordunuz. İşte bin kere bindiğinizde aşağı düşüyordunuz. Neyse. Başka gizli yer yok ya. Niye de? Şu an Memati çölündekini gösterdim. Kar Vadisi'nde yok herhalde. Bir dakika. Şunu hatırlayayım da yoktu herhalde. Burada bir tane bug göstereceğim. Bug bildiğin resmi bak. Bakın şunun üstüne çıkamıyorsunuz. Bakın içine girdim yani bildiğin. Bakın içindeyim. Kulaklarım onun içinde. Ayaklarım da makinenin içinde. Çok saçma bir şey yani. Bildiğin bug işte. Böyle dünya bir şey.
Acaba birisi katılır mı lan? Bir dakika. Hayır dur, ben interneti kapatmıştım. Benim adım ABADoyundaYT bu arada. Google Play Games'teki adı. Arkadaşlar bu arada ben açıklama kısmında Google Play Games linkimi bıraktım. Eğer sizin de Google Play Games'iniz varsa oradan o linke tıklayarak benimle arkadaş olabilirsiniz Google Play Games'te. Şu an 3 tane arkadaşım var. Hakan 567 miydi ne? Bir de Ağlama Hadi Oyna gibi bir şey, Miraç Deniz miydi ne bir şey vardı işte. Siz de arkadaşım olabilirsiniz Google Play Games'te. Başka yok herhalde. Bir dakika. Arkadaşlar bir de bir şey diyeyim. Bakın bunu kimse bilmiyordur yani. Hayır, çoğu kişi biliyor zaten de. Bilmeyenler için bu emoji ne yapıyor? Bu emoji çok oyunculu olduğunda saklambaç oynuyorsunuz ya. Saklambaç oyuncuda şu emojiyi koyduğunuzda şu emoji soğuk mu sıcak mı olduğunu gösteriyor. Arkadaşınızın yerini gösteriyor aslında soğuk sıcakla. Arkadaşlar bir de multiplayer'de şu detay da var. Şu bayrağı ya da şu bayrağı koyarsanız böyle oluyor ya, arkadaşınız eğer bunun içine girerse, bunun da içine girerse, bakın ben bunu kırmızıladım. Arkadaşınız bunun içine girerse mavi olur. Bu da mavi olur mesela bakın. Şöyle bakın. Bismillah. Kırmızı oldu işte. Neyse. Başka da bir tane bug var arkadaşlar bakın. Şöyle, hayır bakın şöyle miydi unuttum. Neyse artık. Şöyleydi herhalde. Bakın. Bir şey oluyordunuz. Bir şeye dönüşüyordunuz. Hayır ağaç değil ya. Mesela çiçeğe dönüşmeyelim ya. Bir şeye dönüşüyordunuz işte. Bir dakika çiçek dönüşeceğim ben. Ya aman. Bir dakika ya. What? Ya neyse işte bir şey vardı da olmadı neyse. Başka gizlerimiz yok herhalde. Koca evden bittik şu an. Yani bitirdik. Kovanda yok. Herhalde yok yok. Ay kovanda bir şey, gizli bir şey var. Onu da göstereyim. Ama oho çok uzun süre. Aa bir dakika, bir tane daha gizli yerimiz var. Bakın arkadaşlar önce ilk gizli yerimiz hani kovana giriyorsunuz ya, hani bir yer var ya sandık. Böyle şu hani bir yerde var ya Şu sandık veren bir yer var. İşte oraya gittiğinizde hani yukarı atan bir tane makine gibi bir şey vardı ya, işte sizi yukarı çıkarıyor. Yukarı çıktığınızda direkt aşağı indiğinizde orada bakkalcının kafası gözüküyor. Neyse, diğer gizli şeyimizde de şu dev koca parkur. Bakın şuradan şu butona bastığınızda koca parkur sizi bekliyor. Ve bazı kişiler bana yazdı. Abi sen hile mi yapıyorsun ne? Hani ben bir tane New Bug videosu attım ya, yarım milyon izlenme aldı. İşte hani orada ben bakın ben de şu, hani altın ayı vardı ya o sandığın. Orada bakın altın ayı. O pro hesabımda vardı. Bu altın ayı almak için o parkuru tamamlayacaksınız. En yukarı çıkıp şalteri açtığınızda size o altın geliyor. Yani çok güzel bir detay olmuş da. Neyse, başka bir şey yoktu herhalde. Bir dur, bu ne? Eşleşme, neyse. İşte böyleydi. Başka yoktu herhalde. Yok da bir şey göstereyim. Arkadaşlar bir de bakın. Şuradan şöyle geçelim. Bakın. Bir dakika, tamam. Bakın bazı kişiler buraya gidemiyor. Niye gidemiyorsa arkadaşlar Kaplumbağa köyünden şu ayıyı kurtarmaları gerekiyor. Recep İvedik. Neyse. Bakın eklentiler de buraya bir tane böyle ördek gelmiş arkadaşlar. Ha son bir tane gizli yer vardı koca evde. Vallahi onu unuttum. Onu gösterip videoyu bitireceğim. XO vardı. Çok oyunculu mod olduğumuzu XO oynayabiliyordunuz. Hemen geçelim. Video 25 dakika oldu herhalde. 30 dakika bence, neyse. Ve şöyle geçiyorsunuz. Bir dakika, bırak şunu. Tamam. Ve git diyelim. Tamam. Şimdi girdik. Arkadaşlar XO alanı var. Çok güzel. Ya çok oyunculu modda oynarsınız ya. Bir de arkadaşlar canlı yayın kuralları olacak işte. Daha hazırlamadım. Arkadaşlar kurallar hazırlandığında açıklama kısmına bakın. Açıklama kısmında zaten kuralları anlatıyorum. Her şeyi okuyun arkadaşlar. Açıklama kısmı, kanalın açıklamasını mutlaka okuyun. Neyse. Bakın bu detay, bu ayı eklendi. Bu detay değildi tabi. XO burada arkadaşlar. Bakın şuraya geçtiğinizde tik tak stop mu bir şey yazıyor işte. Buradan iki oyuncu olduğunuzda mesela ben şöyle yaptığımda o arkadaşınız da değil mesela şunu yaptı. X böyle işte XO yapabiliyorsunuz mesela. Şöyle mesela arkadaş siz kazandıysanız mesela bakın böyle 3 çizgi oluyor.
Mesela ya da bir dakika, işte böyle sıfırlanıyor. Arkadaşlar. Lütfen eğer abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Ve arkadaşlar video bitti. Bye bye. Bir dakika, nasıldı? Ha şu.